Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Melinda! Ulan sen o kadar mı yaramaz olmuşsun? Önceden yol yürüyemiyordun oğlum. Yanımıza gelmiyordun korkudan. Şimdi, şimdi dağı taşı deviriyorsun. Bak burada, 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 burada Melinda yakaladı. Gel, gel, gel. Ulan kaydım, kaydım gittim. Azat koş, Azat koş. Oğlum Melinda sizden önce kaptı vallahi her şeyi. Yerleri çok sıcak. Yerleri güzel maşallah. Kapıyı açtım. Yerleri sıcak. Gayet sıcak. Eksi yedi derece, eksi sekiz derece olmasına rağmen yerleri çok güzel. Bak, Melinda o nedir sen ağzına aldın? Biraz makarna, makarna suyu falan. Ekmek karışık. Birkaç parça pişmiş tavuk eti falan vardı. Onlar. <laughs> Melinda yiyordu, yemiyor. Kaç bak Azat alır senden. Azat bırak. <laughs> Şerefsiz sen aldın mı? Oğlum bak seni geberteceğim ha. En sonunda seni vuracağım ha. Yedin mi kızım? <laughs> Azat. <laughs> Oy benim oğlum. Arkadaşlar bu dişimize güzel bir isim arıyoruz. Güzel bir isim takalım buna. Melinda. <laughs> Canavar, canavar olmuş. Canavar olmuş, canavar. Gel, gel kızım, gel. Ulan yavaş, ne yapıyorsun sen? Bir çık. Git, git o tarafa ya kızım. Bir git o yanıya. Bir git o yanıya. Heh. Hadi gel şimdi gezelim. Hadi gelin. Gelin cengaverlerim. Gelin. Korumalarım benim. Sağ kollarım hepsi. Gel Melinda. Gel kızım. Gel burası çok pis kayıyor kızım gel. <laughs> Oy oy benim bu kızım. Benim bu kızıma güzel bir isim bulalım. Azat Reis. Soros baba. Sen ne yapıyorsun oğlum? He? Koçum benim. Senin yemeğini vereceğim şimdi oğlum. Sen yemeğini vereceğim. Senin yemeğini vereceğim. Melinda, doymadın mı? Sizin de gördüğünüz gibi bugün daha çok soğuk. Bugün kırağı daha fazla düşmüş. Şöyle hele ya. Sanki kar yağmış valla. Üst kısımlar zirve falan. Melinda, hele gel. Hele gel kızım. Hele gel prensesim. Hele gel. Gel. Gel.
Hadi gel. Gel biraz gezelim. Biraz gezelim mi kızım? Ha? Ha? Gel kucağıma. Gel biraz aşağı gidelim hadi gel. Prensesim benim. Bu benim prensesim arkadaşlar. Bu benim küçük prensesim. <laughs> Ulan Soros pantolonumu bırak oğlum. Bizim burası var. Acayip acayip. Korkuyoruz. Ayaklarımızı yere koyalım. Yoksa düşeceğiz, bir yerimizi sakatlarız, Allah muhafaza. Melina bir dur yerine oğlum, sen de ağır olmuşsun ha. Vallahi sen de ağır olmuşsun. Yani. Oğlum sen ne geziyorsun orada? Şöyle güneş panelimizle komple buz tutmuş. Daha şarj almaz arkadaşlar. Hele hele. Daha şarj almaz vallahi. Bizim burada elektrik yok. Biz bundan elektriğimizi üretiyoruz. Şöyle. Oğlum yapma öyle, gel. Gel Melinda'm, gel kızım gel. Gel Azat. Şşt, prenses kar mı yağmış burada? Vay benim askerlerim hepsi gelmiş burada toplanmışsınız. Burası toplanma merkeziniz mi? Hı? Azat Reis. Sen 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 var ya sen. Şşt. Bugün e, prensesi ve zorbayı getirdim buraya. Hava çok soğuktu aşağısı. Bu durmuyor. Yoksa bunu da içeri koyacağım. Bu durmuyor. Zorbaya tekme atıyor. O yüzden saldım dışarıya. Şşt, Barazım. Oğlum acıktın mı? Şimdi oğluma güzel yemek getirip vereceğim koçum benim. Acıkmış acıkmış. Acıkmış. Polat. Azat. <laughs> Ay sana valla yerin çok güzel kızım. Kulübelerinize yatmayın, gelin böyle burada yatın. <laughs> Ulan sen donuyor musun öyle titriyorsun? <laughs> Çok mu titriyorsun? <laughs> Ben yani bundan eminim. Hep bütün yavrulara bir şey olur. Donarlar. Ama sen donmazsın oğlum, sen donmazsın. Ben dün seni gördüm dağda. Ben dün seni <laughs> dağda gördüm. Ya bu oğlum bak seni döve. Bir daha senden şikayet gelirse bana var ya. Seni bağlarım, bir daha salmam seni bak. Duydun mu? Bir daha bir daha seni salmam ama. Bana duygu sömürüsü yapma. Duygu sömürüsü yapma bana. Duydun mu? Sen ne laf dinliyorsun ne bir şey. Sen buradan kalkıp gidiyorsun. Gidiyorsun orada kavga ediyorsun. <laughs> Aslan parçası.
Şöyle hayvanlarımızın yeri dar olduğu için böyle buradan bu kadar daha ekstradan bir yer yapmam lazım. Yoksa doğum esnasında çok zorluk çekeceğiz. O yüzden güzel bir şekilde büyüteceğiz. Abu Soros babayla Melinda Hanım. Melinda Hanım. Gel. <laughs> Dur burada bir kemik var oğlum. Dur hele dur, Melinda'yı götüreceğim. Hele bir. Vallahi bu doymamış bu. Bu var ya, bu gelmiş. Kaç gündür bu öyle güzel baktığım için, inelerini yediği için sanki böyle iştahı açılmış. İki ayak üzerine de kalkıyor. Yaramaz gel. <laughs> Ulan kemiktir, yutmuyorsun onu. <laughs> Azat. Azat benim kızımdan bir şey alma ha. Karışma benim kızıma ha. Benim prensesime karışmayın ha. Sen ne o ağzına koymuşsun? Azat Reis. Azat. Koçum benim. Allah Allah. Melinda hayırdır horluyorsun oğlum? He? Niye horluyorsun öyle? Azat'a mı kafa tutuyorsun sen? Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar bundan öyle bir boylu poslu bir hayvan çıkacak ki. Yani şu ayak kısımlarına, ön ayak kısımlarına baksanıza ne kadar uzun. Arka ayak kısımları. Genişi. Öyle güzel salı. Bu çok güzel bir boy atacak inşallah. Yani bundan çok güzel bir dişimiz olacak. Çok güzel bir dişimiz olacak. <laughs> Azat sen ona, Azat sen onu alamazsın. Azat o çok fenadır. O çok fena. Azat o çok fena. Azat o çok fena. Azat. Azat benim bu kızım daha fena. Benim bu kızım hepinizi dövecek Azat. Hepinizi dövecek. Değil mi kızım? Ya ben gideyim bunlara birazdan bir şey getirip vereyim. Yoksa bunlar birbirlerini yiyecekler. Birbirlerini. Gidem buradan biraz kemik var. Kemik getiren verem kızlarıma. Bekleyin geliyorum. Bekleyin beni burada. Ulan sen de mi geldin? Yaramaz. Barazım. Baraz oğlum. Koçum benim. Heh, sonra sabah. Sonra Zezana aşkı. Eskiden hiç anlaşmıyordular. Demek samimiyetlik şey kavgadan başlıyor. Bak. Şşş. Baraz.
Zanam. Sirkele Soros. Sirkele Soros. Sirkele oğlum. Sirkele oğlum. Lan valla Zana bu bir, bir aya kadar bu seni geçer boyda. Ama hepsinden liderliği alacak bu benim bu aslanım. Hepsinden liderliği alacak. Hepsinden. Hepsinden alacak. Hepsinden alacaksın sen. Hepsinden. Hadi Soros oğlum. Hadi Soros oğlum. Koçum. <laughs> Zanam. <laughs> Zana. Nereye gidiyorsun? He? Vallahi Melinda halen, Melinda halen tabağı siliyor ya. Ben bunlara bir ekstra bir tabak daha getirip önüne koyayım. İki tabağını full edeyim ki ancak bunlara yetsin valla. Hele ki. Hele ki Melinda'nın iştahı daha çok açılmış. Ama boy atmış sanki bana göre ya. Yoksa bana mı öyle geliyor? Devamlı ben yanında olduğum için galiba bana öyle geliyor. Bilmiyorum. Yani bence boy atmış. Boy atmış, sanki biraz uzun olmuş. Ha kızım. Şşt. Prenses. Gel. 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 Yo yo boy atmış galiba. Öyle o meşhur, öyle o meşhur ayakları var. O meşhurla böyle ayaklarla vuruyor. O meşhur ayaklarla böyle vuruyor kızım. <laughs> Aferin böyle ha. Birbirinize alışın. Siz böyle birbirinize alışın. Sizin sırtınız hayatta yere gelmez. Zana. Şş, ulan. Ya bu var ya. Bu çok yaramaz. Bu çok yaramaz. Bu dişi. Bu. Bu dişi mi? Ya yok. Bu Azat sen niye Melinda'ya karışıyorsun? Hı? Melinda'm sen kar mı yiyorsun? O kar değil kızım. Hı? O kar değil kızım. Aferin, aferin, aferin. Maşallah, maşallah. Böyle gelsin. Yani böyle. Ya bu. Vallahi ben diyorum ki bu su arıyor. Ha kızım. Hazır su da getireyim sana ama normalde sen su içmezsin şu ana kadar. Ha kızım? Oy, oy, senin burada büyük, büyük kocaman bir kız olduğunu göreceğiz, göreceğiz. Senin burada kocaman bir kız olduğunu göreceğiz. Aferin sana, karışma. Zana annelik çok güzel bir annelik yapıyor Zana. Zana artık yavrularını seni takmıyor valla. Yani gerçekten hakiki mesela kendini taşıyabilen bir yavru iki aydan sonra da annesini takmaz.
Yani bu bir gerçektir. Annesinden ayrılır yani. İki aylık yavru fena bir yavru. Öyle çılgın bir yavru iki aydan sonra da annesini takmaz bile. Annesinden uzaklaşıyor. E mesela bu ikisi gibi. Hele buna bak, buna buna. Hele sen bir de buna bak. Gidem kızıma, gidem kızıma biraz daha bir şey getirip vereyim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeninizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.